Bütün İstanbul şahit olsun. Bütün Türkiye şahit olsun. Bütün İstanbul Emniyet Müdürlüğü şahit olsun. Bütün İstanbul yüz on iki Acil Merkezi şahit olsun. Bütün sosyal medya şahit olsun. Bütün avcılar, Avcılar Cihangir Mahallesi, Beylikdüzü, bütün İstanbul semtleri şahit olsun. İki aylık eski sevgilim o kadın. İstediğin erkekle istediğin her şeyi yaşa. Zoruma gitmez. Kimseye salça olmadan. Nejat İşler abim nasıl Berrak Tüzünataç'a kavuşamayacağını bildiği halde bekliyorsa ben de seni bekliyorum. Kimseye salça olmadan. Aklımdakiyle mahvolurum, yanımdakiyle yaşarım. Ben Nejat İşler ikiyim. İki aylık eski, eski sevgilim o kadın.